Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu güncellemenin sonuncu sürpriz kutusu diye bekliyorum ben arkadaşlar. Çünkü yarın Paskalya Bayramı gelecek tahminen güncellemesi. Yani çünkü sebebi de artık şunlar bitmeye son 9 saat 32 dakika kaldı yani. Ben bugün alacağım o paketi. Bugün videosu gelecek arkadaşlar. Şimdi sürpriz kutumuza doğru gidiyoruz sonuncu. Sanırım 8. mi ne? Arkadaşlar. Bu arada ben bir de rozetler falan açtım. Rozet. Mesela ilk önce şundan başlayalım. Bu. Arkadaşlar bunu ne yapmanızı bunda ne yapacaksınız biliyor musunuz arkadaşlar? Yani arkadaşınız da olur ya da arkadaş eklemediğiniz kişiler de olur. Onların bisikleti onlarla beraber gezerseniz, yani bisikletlerine binerseniz onların, tabii siz süremiyorsunuz binince. Niye böyle bir bilgi verdim bilmiyorum. O zaman da geliyor. Ve diğeri de arkadaşlar bu. Saf yetenek. Ben bunda biraz zorlandım. Yani zorlandım derken biraz kolay, birazdan gösteririm. Yani ne yapacağınızı gösteririm birazdan. Şu sürpriz kutuyu aldıktan sonra. Yine videonun tabii de başına söylemeyeceğim. Sadece 8. sürpriz kutuyu aldık diye. Aldık. İki elmas kısa günün karı severim. Kari. Oy oy oy. Kısa günün Yeter artık ya. Ara sıra benim niyeyse laf bozukluğu oluyor ya. Türkçe bozukluğu. Yeter artık. Heh. Ne yapacağınızı şimdi göstereyim ben. Yani bisik kaykay alacaksınız. En dandik kaykay da olur. Yani arkadaşlar burada ne yapacağınızı şöyle göstereyim. Geldik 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 geldik. Hayır. Ben şu an tutturamıyorum. Çünkü benim sanki şeyler bozuk gibi. Dur şöyle gel gel gel. Arkadaşlar şöyle atlıyorsunuz. Ben yapamıyorum. Niyeyse az önce yaptım. Ben şu binme kısmında zorlanıyorum. Göz böyle gidiyorsunuz arkadaşlar. Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Şurada zıplamanız gerekiyorsunuz. Buraya tutturmanız gerekiyorsunuz böyle. Oradan 5 kez zıplayarak arkadaşlar bu rozeti alabiliyorsunuz. Saf yetenek rozetini.
Arkadaşlar. Bakalım ne kadar rozet kalmış şu araçlar kısmında. 1, 2, 3, 4. İyi ya, bitirmişiz. Şunlar da hep şey. Yol, araçla hep şey yapmak. Onu da yaparım yani. O da kolay. Belki bugün bitiririm hepsini. Tüm hepsini bitiririm derken bir tanesini bitiremem çünkü ne oldu? Oyun az önce arkadaşlar bir hata oldu. Niyeyse ben yer altına indim ve buraya geldim. O zaman aracımızdan çıkıp videoyu bitirelim. Arkadaşlar bugünkü video bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.